Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhaba. Ömer Asaf Karasu Çiftliği'nden Murat Karasu ben. Bugünkü konumuz yoğurtla ilgili. Diyeceksiniz ki biz damızlık çiftliği, yoğurt ne alaka? Tabii uzun zamandır birkaç video paylaşmıştım bununla ilgili. Çiftliğimize bir 15-20 tane 20 tane lagun aldık. Çiftliğin masrafları çıksın, burada kendi yoğurdumuzu yapalım, peynir yapalım derken bayağı bir pazar kurduk. Tabii bu arada yoğurda şöyle başladık. Ben marketten birkaç yoğurt almıştım. Yoğurtta kaymak hiçbir vesaire yoktu. Birçok marketleri dolaştım. Hiçbirinde yoktu. Kendimiz sütü sağma başladık. Daha sonra kovalarımızı aldık. Yoğurdu üretmeye başladık. Eşimize, dostumuza, çevremizdekilere kendi yoğurdumuzu verdik. Gördüğünüz gibi yoğurdun üstündeki kaymak en az bir parmak kalınlığında. Marketlerden almış olduğunuz yoğurtlarda kaymak bulamazsınız arkadaşlar. Neden? Kreması alınmıştır vesaire vesaire. Bunlar çalınan yoğurtlar. Yediğimiz süt tozu veya sadece sulu süt diyelim. Tabii biz de pes ettik bu artan maliyetler doğrultusunda. Bu hafta 20 tane lagunumuz var. Bir 25-30 tane de kuzumuz var. Bunların hepsi satışa çıktı. Bu hafta gelip alacaklar. Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Yemin çuvalı 450 lira. Bizden buraya kadar sütçülük bize göre değil. Süt işi yapanların Allah yardımcısı olsun. Yoğurtta görüldüğü gibi Ercan abi bir gösterirsen görüyorsa bir kaymağı üstünde. Bizim yoğurdumuzun üstündeki kaymak şu şekilde arkadaşlar. Ortalama bir parmağın üstünde kaymak oluyor. Bunun içinden hiçbir şey almıyoruz biz. Şu an soğuma aşamasında. Soğuduktan sonra dolabımızı alacağız. Dolapta soğutucuda 2 gün dinlendikten sonra yemeğe hazır olacak. Tabii bu son yoğurt yapışımız. Elimizde biraz kovalarımız vardı. Eşe dosta veriyoruz. Üreten arkadaşların Allah yardımcısı olsun. Damızlık üretmeye devam ediyoruz. Hala da devam. Kuzularımız yetişiyor. Kuzularımız olmadığı için tabii bu arada sütle, yoğurtla, peynirle meşgale olduk. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Konuya geleceğim. Marketlerden almış olduğunuz yoğurtların kaymağı yoksa o yoğurdun içinden malzemeler çalınmış demektir. Yoğurdu üreticiden alın arkadaşlar. Üretici şu anda çok zor durumda. Artan yem maliyetleri, yem fiyatları, maalesef başta olan bakanlarımız, Tarım Bakanımız belki bilgisi yok bu konuda ama Yemin çuvalı şu an 400-450 lira bantlarında. Arpa buğdayın tonu 7500 lira olmuş. Bu üretici ne yapsın? Etin kilosu hala kasaba gittiğinde bizden 42 liraya baskülü alıyorlar. 40, 42, 38'e veren arkadaşlarımız var. Zor durumda kaldığı için veriyorlar. Tabii vermelerini istemem ama vermek zorunda kalıyorlar. Çünkü borçları var. Ne yapacak? Çoğu insan da malını satıyor. Koç katmadı. Hayvanlar kesime gidiyor. Lütfen başımızda olan idareciler bu işe bir el atın. Yoksa üretim bitecek. Allah yardımcımız olsun. Bizden lagun buraya kadarmış. Damızlık üretmeye devam. Damızlık merinolandschaf koç kattığınızda kendi sürünüze dişinin hiçbir önemi yok bence. Koyun ırkında dişinin hiçbir önemi yok. Tabi bu birkaç ırk hariç, işte Romanov, böyle bu tarz ırklar hariç diğer ırkların hepsinde oluyor. Romanov'a vuran arkadaşımız da var ama ben çok Romanov'u sevmiyorum. Ama et değişimi oluyor. Diğer ırklarla melezleme yaptığınızda 100-120 gün gibi bir bantlarda 55-60 kilolara ulaşıyor arkadaşlar ve hastalıklara direnci daha da yüksek oluyor melezlemede, azmanlamada. Size öneririm, mutlaka deneyin arkadaşlar. En az bir ay, 1,5 ay gibi bir zamandan tasarrufunuz, artı yemden tasarrufunuz, artı 10, 12, 15 kilo arasında da et fazlanız olacaktır. Mutlaka öneririm, deneyin arkadaşlar. Zaman üretim zamanı ama üretici çok zor durumda. Allah yardımcımız olsun. Benden söyleyeceğim bu kadar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.